Hadi oğlum hadi, bak köylü amcalar bizi orada bekliyor. Şu tarlalara yardım edelim artık.
Ya tamam baba ya. Tamam. Of ben çok yoruldum ama. He he.
Ama olsun oğlum, buraya çalışmaya geldik sonuçta. Burası bizim de köyümüz. Hadi gelin bakalım. Şöyle gidelim. Bak şurada e, şu olanları hemen halledelim. Köylü amcalar boşuna yorulmasınlar. Hangileri olmuş burada? Ee, bunlar olmamış. Şu olmuş. Hemen şunu şöyle sökelim. Aa, olmamış mı bu? Aa, olmamış. Aa, bunlar da olmamış. Tamam, köylü amcalar halletmiş.
Sağ olun evlat, sağ olun. Bir de bir demircinin yanına girsenize ya. Orada mı acaba?
Ee, tamam bakalım tabi. Şöyle bakalım arkadaşlar, demircinin e, eşyalarına da bakıyoruz ama demirci abi. Oo, yok arkadaşlar. Oo, şeyler var. E, demirleri aldım arkadaşlar. Yemekte e, iki tane de elma alsam yeter. Tamamdır. Aa, gidebiliriz oğlum.
Ne oldu birader? Niye baktın?
E, demirci abi birkaç tane eşya aldım da ben sana geri vereceğim ama.
Aa, niye aldın eşyalarımı ya? Ne güzel. Ben onları zar zor biriktirmiştim ya çocuk.
E, e, tamam istiyorsan geri bırakayım demirci abi.
E, tamam geri verecek misin ama bana geri?
Aynen vereceğim demirci abi. Kat katını vereceğim.
Ha tamam o zaman. Sen de dursun. Ne aldın?
Ee, bir tane şöyle pantolon aldım, bir tane de böyle göğüslük aldım ve sekiz tane demirini aldım. Birkaç tane de yemek aldım, o kadar.
E tamam. Yemekler benden olsun. E, diğer demirleri falan getir ama geri, tamam mı?
Tamam tamam getireceğim demirci abi ya, merak etme.
He he.
Oo, ne kadar tatlı bir köpek ya.
Evet çok tatlı. Onun ismi Sosis abi. <laughs>
<laughs> Neyse görüşürüz demirci abi. Tamam. Oğlum gel bakalım, demirci abiden izin de aldık. Aa bu ne? Ah pardon, yanlışlıkla vurdum. Hey köpücük merhaba.
He he.
Aa çok tatlı arkadaşlar ya, baksanıza beni takip ediyor, oha. Gel hadi gel. E seninle birlikte şu tarafa gidelim, gel bakalım. Arkadaşlar bizi takip ediyor ya, çok tatlı. Gel gel hadi, biz sen de bizim köpeğimiz ol. Hadi bakalım.
He he. Yaşasın baba, bir tane daha köpeğimiz oldu. Ay gidiyor.
Aa gitmez gitmez gelir. Hey köpecik gel gel. Vay be arkadaşlar, bir tane daha köpeğimiz oldu. Bakın bizi takip ediyor. Çok tatlı bir şey ya. <laughs> Küçücük. Neyse arkadaşlar, bu arada siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerinizdedir arkadaşlar. Şimdi üç kişinin ismini okuyacağım. Siz de o üç kişinin arasına girmek istiyorsanız arkadaşlar şunları yapmanız lazım. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim açmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmamanız lazım arkadaşlar. Yorum istediklerinde arkadaşlar şimdi biz tarlaları böyle ekeceğiz. Ee, sizce bu tarlalara neler ekilebilir? Yorumlarda yazarsanız çok ama çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar yorumlara yazın. Size tarlalara ne ekeyim? Buğday mı? Havuç mu? Patates mi? Ne ekeyim sizce?
Evet arkadaşlar, bunları yazarsanız çok mutlu oluruz. Hadi bakalım arkadaşlar, güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi üç kişinin ismini okuyacağım. İlk kişi kanalımıza abone olmuş, bildirim açmış, like atmış, yorum yapmış. Emir. Emir teşekkür ederiz dostum sana. İyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. İkinci kişi Mete. Mete teşekkür ederiz dostum. İyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Üçüncü kişi ise Sıla. Teşekkür ederiz Sıla sana da. Sağ ol, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Evet, üç kişinin ismini okuduk.
Yaşasın baba, yarın için başka türlü insanlar da yazsın, onlarınkinde ayak değil mi babacığım?
Evet aynen öyle. Şimdi arkadaşlar durun, şu tarlalara yardım edelim.
Sular tamam. Şöyle bakalım. Ha, zaten burada köylü amca var bir tane. Şuna bakalım. Aa, buradakine arkadaşlar bir şeyler olmuş. Durun. Durun arkadaşlar. Hemen odun kıralım ve şuraya bir tane çapa yapalım. Ee, orayı düzeltelim arkadaşlar. Şöyle kır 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 odun kır. Şu odunu kırdım. Bir tane daha kırarsam yeter mi ki acaba? Aa, yok yetmez. Bir tane daha. Aa yok yetiyor. Tamam yetiyor arkadaşlar. Şöyle hemen bir tane çapa yapalım arkadaşlar. Ee, şöyle koyalım şuraya. Ee, çubuk yapalım ve sonra çapamızı yapalım. Gördüğünüz gibi çapamızı yaptık. Şimdi ise arkadaşlar orayı düzeltelim. Oraya bir şeyler ekelim. Aa, şu havuç olmuş. Hemen alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane havuç çıktı. iki tanesini ektik. Bir tanesi bize kaldı. Ee, şunu toplayalım. Şunu da toplayalım. Geçil bakalım köpüşçük oradan. Ee, sonra bu olmuş. Bunu toplayalım. Ee, bu pancar da olmuş büyük ihtimalle. Aynen. Onu da şöyle ekelim arkadaşlar. Ee, başka ne olmuş? Ah, havuç olmuş ve patates olmuş. Onları da aldım tekrardan şöyle. Aa, burada da bir sürü havuç olmuş. Oha. Maşallah. Hı? Bu da ne?
Ne oldu baba?
Oğlum burada bir şey buldum.
Ne buldun baba ya?
Aa, oğlum çok garip bir şey buldum. Arkadaşlar siz de görüyor musunuz gördüğümü? Burada camdan bir yer var.
He he.
Oha çok iyi. Geç oradan köpek. Durun arkadaşlar, orayı açacağım ama ondan öncesinde ilk, ilk şu işimi bitirmem lazım. Şöyle arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Hey köpecik ne yaptın? Neden bozdun burayı? Geçil bakalım oradan. Yanlışlıkla kafama şey gece görüşünü taktım ama olsun. Durun arkadaşlar. Of köpecik geçil oradan ya. Hah, şöyle aldım arkadaşlar. Aa, bu havuçlar da olmuş. Hemen şunları da şöyle toplayalım arkadaşlar. Oh bir sürü havucumuz oldu. Vallahi aç kalmayız bugün ya. <laughs> Vallahi.
Evet baba, bugün aç kalmayacağız inşallah.
Evet hiç ka- Aa kalmayacağız da. Niye saldırdı bu köpek bana ya? Köpek mi saldırdı bana?
Evet baba, köpek dedi sana.
Tamam neyse. Gelin hadi bakalım oğlum, biz aşağı inelim şöyle. Arkadaşlar hazırsanız. Aa köpek niye bana vuruyor? Aa köpek bana vuruyor arkadaşlar. Kaçın. Kaç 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 kaç. Oğlum kaç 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 kaç. Arkadaşlar durun, hemen bir tane kendime kılıç yapacağım. Köpek bana saldırıyor. Hop. Ee, hemen bir tane kılıç yapalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kılıcımı yaptım. Bir daha saldırırsa onun kafasına ben de saldıracağım vallahi arkadaşlar. Şöyle giydim arkadaşlar gördüğünüz gibi zırhımı. Gidelim bakalım. Ee, şurada camdan yer vardı. Oraya giriyorum oğlum. Hadi sen de gel arkamdan.
Geliyorum baba, hadi giyelim.
Hadi girelim. Şöyle arkadaşlar aşağıda bir şeyler var. Oraya gidiyoruz. Şöyle hop indik aşağı. <gasps> Aa, aa, hiçbir şey olmadı. Aa bu da ne böyle? Aa siren kafalar.
Merhaba, sen bizim yeraltı yerimizde ne yapıyorsun lan?
Aa, e, özür dilerim. <laughs> Naye görüş, gece görüş açıl. Uf çok havalı. Gelin bakalım buraya. Alın size siren kafalar size. Ha ne oldu lan? Alın bakalım. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Kendinizi mi büyütüyorsunuz? Alın lan size. Vuramıyorum ki arkadaşlar.
Baba çaydı ne çaydı?
Saldırdım oğlum, merak etme. Şimdi onları teker teker güzel güzel öldüreceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi siren kafalar burada e, kendilerine bir ma o, laboratuvar gibi bir yer yapmışlar. Şu an onları öldürüyorum. E, vallahi bayağı da fazlalar. Şurada şunları nasıl öldüreceğim arkadaşlar ya. Durun arkadaşlar ya. Buranın sahibi nerede acaba? Ah, bu laboratuvarın kesin sahibi vardır. Birisine kesin çalmışlardır arkadaşlar bunlar. Şöyle gidelim.
İmdat, yardım edin.
Aa ses duydunuz mu arkadaşlar? Bir dakika. Şu siren kafayı da öldürürsem arkadaşlar hemen o sese doğru gideceğim. Şöyle bam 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 öldürdüm. Tamam gel oğlum.
Ee baba ne oluyor?
Oh, alın bakalım size siren kafalar. Alın bakalım. Alın bakalım. Şamarlayacağım sizi böyle. Bam. Bunu öldürdüm. Bam. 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 Ölmüyor arkadaşlar ya, baksanıza. Oha. Ha, öldü. Şimdi arkadaşlar bunlara geldim. Aa, aa, arkadaşlar bana, bana vuruyor. Al bakalım sana siren kafa. Gel bakalım buraya. Gel. Al bakalım sana. Hop bam bam. Öldürdüm. Yeee, çabuk yedim arkadaşlar şundan şöyle. <gasps> Oo, öleceğim. Öleceğim. Oh, ölmeyeyim arkadaşlar. Ölmeden şunları bir öldüreyim şöyle. Bam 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 bam. Vuramıyorlardı arkadaşlar. Şöyle öldürelim, süper. Tamamdır. Şunu hemen yiyelim arkadaşlar. Hah, şöyle.
Ya ha ha, seni öldüreceğiz doktor.
Ha, doktoru öldürecekler arkadaşlar. Durun, hemen doktora yardım etmem lazım. Ama onun öncesinde arkadaşlar şu siren kafaları bir öldürmem lazım. Ölmüyorlar ya, bir sürüler. Bam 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 bam. Öl. Ah, öldü sonunda. Huh. Ah, doktoru buldum arkadaşlar. Gelin bakalım buraya siren kafalar. Bırakın lan doktoru.
Şöyle. Oo, oo, bizi öldüremezsin.
Ha, arkadaşlar sesi duydunuz mu? Çok garip bir ses çıktı. Size doktor bey iyi misiniz? Sizi de mi yoksa ısırdılar?
Hayır, beni ısırmadı. Lütfen yardım et bana. Buradaki siren kafaları ben yetiştirdim. Bunlar gelip sahip olmaya çalıştı.
Geldik geldik doktor bey, dayanın. Bam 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 bam. Huh. Öldürdük arkadaşlar onları da. Şöyle şunu da yiyelim. Ah, sus oğlum, sen burada mıydın? Efe nerede? Efe oğlum neredesin?
Yukarıdayım baba, bu siren kafaya çok büyük.
Evet çok büyük. Onun için bizimle kal oğlum. Ah, ne olur ne olmaz. Arkadaşlar şöyle gidelim. Doktor bey geldik. Sizi kurtarmaya geldik. Şöyle buyurun bakalım. Ee, buradaki siren kafaları şu anlık bırakalım. Yukarıya çıkalım.
Tamam olur. Lütfen yardım edin. Bu siren kafalar da e, kötü olursa ölürüz biz.
Tamam tamam, sakin olun doktor bey. Hadi beni takip edin. Oğlum sen de gel.
Yiyorum babacığım. Bir şey söyleyeceğim. Bu siren kafaya nasıl kötü oluyor baba?
Oğlum bilmem ki, doktor demek ki bir şeyler yapıyormuş burada. Arkadaşlar baksanıza çok büyüktür siren kafaları. Oha.
Vay canına baba, cidden çok büyük değil. Acaba bunlar bir nasıl geldi?
Bilmem. Demek ki doktor bir şeyler yapmış oğlum. Yoksa siren kafalar arkadaşlar bayağı ormanların arasında gezen şeyler. Demek ki tuzak kurmuş siren kafaları. Hem de tarlanın altında. Vay be.
Vay be, cidden çok zeki bir doktor olsa gerek. Bu siren kafaya nasıl yenildi ki baba sence?
Bence siren kafalar fazla, çok fazla doğ şey olmaya başladılar. Yani doğmaya. Bu sefer doktor tutamadı ve sonra siren kafalar doktor ele geçirdi bence.
Bilmem ki baba, bence öyle olmamıştı.
Bence de öyle olmuştu. Olan olmuş da olabilir oğlum, bilmiyorum yani. Şöyle çıkalım bakalım arkadaşlar. Hop, gece görüşümüzde arkadaşlar. Vallahi çok da işe yaradı. Çıktık, tamamdır. Huh, şöyle kapatalım gece görüşümüzü. Tamamdır. Doktor bey buyurun buyurun, şöyle gelin. Sizi şöyle arkadaşlar. Doktor bey hangi evdi ya bizimki? Ha, heh, demirciye gelelim arkadaşlar. Demirci abi geldik geldik. Aa, demirci abi yok.
Köylüleri bayağıdır görmüyordum ya, görmeli iyi oldu.
Aa, doktor bey ne yapıyorsunuz?
İyiyim, iyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
İyi iyi iyi, iyi biz de. Doktora bak be, eğit be.
Ah, doktor diyorlar ama siz, siz doktor musunuz yoksa laboratuvar doktoru musunuz? Yani laboratuvar araştırma neydi oğlum o ya?
Baba e, laboratuvarda çalışanlara e, e, doktor da deniliyor, çok şey de deniliyor yani.
Ee, evet işte onlardan büyük ihtimalle bu da. İsminiz neydi?
İsmim benim, me, benim ismim, aa ismimi unuttum, ben ismimi bilmiyorum.
Aa, doktor bey galiba hafıza kaybı yaşadı oğlum.
Eyvah baba, ne yapacağız?
Ee, ne yapacağız? Doktor bey gelin size. Evet, bizim demirciyi tanıştıralım arkadaşlar. O buna büyü yapar en azından. Belki bir şeyler yapar. Doktor bey, heh, demircimiz orada. Heh, demirci abi geldik biz.
Oo, hoş geldin evlat. E, doktor bey'e ne olmuş?
Aa, ben ismimi hatırlamıyorum.
Ah, evet ismini hatırlamıyor doktor bey. Ne yapacağız?
E, dur şimdi. Doktor bey şöyle bir tane vurayım şöyle. Hop. Al sana doktor.
Oo, neden vurdun bana?
Ah, doktor bey isminiz ne?
Ee, ismim benim Mert Mert.
Hah tamam ha, geldi kendisine. Vallahi demirci abi çok iyisin ya. Biz şimdi senin demirlerini çıkartmak için şeye gidiyoruz. Zırhlarını bırakayım abi. Şöyle fazladan zırh yaptım hatta. Demir falan da var yine. Şöyle koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi demir kılıcı da koyalım. Şu yemekleri de koyalım. Demirci abi bütün hepsini koydum tekrardan. E, kusura bakma aldığım için. E, birazcık kırdı, birazcık yıpranmış olabilir ama başka bir şey olmadı.
Neyse onu da ben tamir ederim evlat. Sağ, sağ ol.
Ha, ne demek ne demek. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi doktoru kurtardık ve arkadaşlar siren kafaları öldürdük yine. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş burada bitmez. Sizi seviyorum arkadaşlar. Yani çıkan iki tane videoya tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.